Çocuklar, Niloya, Tonti ve Vak Vak'ın yemek vakti yaklaşıyor. Onlar gelmeden hemen yemeklerini hazırlayacağım ben şimdi. Bakın, Tonti ve Vak Vak tostu çok seviyor. Onlar için sucuklu ve kaşar peynirli iki tane tost hazırladım. Şimdi tost makinesinde onları güzelce pişireceğim çocuklar. Hadi bakalım. Bunlar pişerken Niloya'nın hamburgerini hazırlayacağım. Hamburger ekmeğinin üzerine bir tane marul, bir tane domates, bir tane köfte, bir tane kaşar peyniri ve üzerine tekrar hamburger ekmeğini yerleştiriyorum. Ah, tabakları da koyalım masaya çocuklar. Oldu işte. Bardakları da şöyle tabakların yanına yerleştirelim. Bakalım, tamamdır. Niloya'nın hamburgerini şöyle onun tabağına yerleştireyim. Ortaya bir tane patates kızartması çocuklar, bakın. Elma dilim patates bunlar. Bunu da yerleştirelim şöyle. Tamamdır. İsterlerse ketçap, mayonez de kullanabilirler. Ah çocuklar, tostlara bakalım hemen, gelin. Heh, tostlarımız da pişmiş. Onları da alalım şöyle tabaklara. Ay, gelmek üzerelerdir. Acele etmemiz lazım çocuklar. Bakalım. Bakın burada bir sürü de meyvelerimiz var. Üzüm var, çilek var, elma var, armut var, portakal var, muz var, mısır da var. Bakın aşağıda kalmış çocuklar. Ah, bir de burada karpuz var. Tamamdır, isterlerse meyvelerden de yiyebilirler. Burada bir de yemek sonrasında atıştırmalık tatlıları var çocuklar. Ay, nerede kaldı bunlar? Gelemediler hala. Ay, merhaba, merhaba, ben geldim. Ah Niloya, hoş geldin. Hadi geç bakalım, otur şöyle. Ay, her şey çok güzel görünüyor. Ben de geldim, ben de geldim. Merhaba. Merhaba Vak Vak. Sen de geç bakalım Niloya'nın yanına. Ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim. Ben de geldim işte, ben de yetiştim, ben de yetiştim yemeğe. Geç kalmadım değil mi? Ben de yetiştim. Ay dur dur Tonti, heyecanlanma. Yetiştin tabii ki de. Hepiniz için bolca yemek var. Merak etmeyin. Hadi gel bakalım, sen de şöyle otur. Tonti ve Vak Vak için tost hazırladım. Siz çok seviyorsunuz ya tostu. Niloya, sen tost sevmediğin için senin için de hamburger hazırladım. Ay çok teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım yiyin yemeklerinizi. Al bakalım Vak Vak. Nom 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 nom. Nefis olmuş. Al bakalım Tonti, sen de ye tostunu. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet Olsun. Niloya, bu da senin hamburgerin. Sen de ye bakalım, beğenecek misin? Çok merak ediyorum. Nam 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 nam. Ay nasıl beğenmeyeyim? Nefis nefis. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hah, birer tane de patateslerinizden yiyin. Al bakalım vak vak. Ye bakalım patatesinden de. Hmm, çok güzel, çok güzel. Sen de al bakalım Niloya. Nom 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 nom. Çok güzel, harika. Tonti, bu da senin için. Nom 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 nom. Bayıldım, bayıldım. Biraz meyve de yemek ister misiniz? Ben üzüm isterim, ben elma isterim, ben de muz isterim. Tamam, al bakalım Niloya, üzümden ye biraz. Ay çok güzel, nefis nefis. Ay çok yedim ya. İnşallah karnım ağrımaz. Çok yedim ben. Al bakalım sen de elmanı ye vak vak. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Sen de muzunu ye Tonti. Nom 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 nom. Her şey çok güzeldi. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Görüşürüz çocuklar.